Minecraft bir on sekiz her zaman kendi çapında çok boktan bir şeyle geldi optimizasyon açısından. Optimizasyonu bok gibiydi. Yapımcılar bunun farkındaydı ve oyunu optimize edemeyeceklerinden dolayı da dediler ki biz bunu bir geri çekelim. Yani aslında bir on yedi sürümü olacaktı bu. Sonra dediler ki bir on sekizi birazcık eğer bir on sekize at, atayalım bunları. E onlar da sonradan hani yavaş yavaş yapacağımız yenilikler olsun dediler ve bu böyle de kaldı. Okey, tamam, bunda hiçbir sıkıntı yok, bekleriz. E, ama buradaki bir on yedi ile bir on sekiz arasındaki değişiklik dünya limitiydi. Dünya limitini bir on yedide direkt olarak bayağı e, arttırdılar. Ondan sonra da dediler ki biz bu sınırı kal-, kaldıracağız. Yani şey, bu arttırmayı kaldıracağız, sınırlandıracağız eskisi gibi. Tamam dedik. Tekrar devam ettik bir on yedide. Ee, ben de geçen snapshotlara bakarken bayağı bir yedek aldım. Sıkıntı çıkmasın falan filan diye. Ama sonra da böyle düzensizlik olduğu için ben silerim dünyaları. Neyse, e, ilk sürüm. bir on sekizin şu ana kadar on tane deneme sürümü çıktı. Ee, müzik sesimi mi bastırıyor? Müzik nasıl sesimi bastırıyor ya? Ben müzik sesi bayağı kısık olması lazım şu an. Ben duymuyorum bile müzik sesini. Müzik sesi geliyor mu şu an? Aa, okey. Şu an şey yaptım. Şimdi daha mı iyi? Tamam, okey. Ben bilmiyorum, bu, bu playlistten çalmadığım için normalde bir tık falan e, galiba hızlı şey bu. Ben de kulaklık sesi kısık birazcık. E, neyse bir on yedi bir on sekiz olayında ben de denemek istedim bir on sekizi. bir on sekizi denerken te-, yedek alıp ondan sonra bir on sekize geçtik. Ama bu şey sürümleri, yani deneme sürümleri. Deneme sürümlerinde e, önceden adamlar zaten şey demişti. Biz bu şeyleri deneysel yapıyoruz. Yani dünyanız bozulabilir. E, sıçabilirsiniz bu konu hakkında. Ben de biliyordum yani riski. Ama yanlışlıkla işte ben bir on sekize geçirdim dünyamı. bir on sekize geçirdikten sonra da böyle şey oldum. Ananı dedim yani. Acaba böyle bir ihtimal olabilir mi? Ben çünkü bir on yediyi yedekledim. Yedekledim. Ama yedeklediğim on iki gün öncesininmiş. Ya bak yedek var. Yedek var ama benim on iki gündür çabaladığım her şey gitmiş. Ya sildim. Mevcutun sildim. Şey gitti. Ee, iki yayın boyunca yaptığımız kocaman ev gitti. O kocaman ev gitti. İki tane aksolot heykeli yaptık. Onun için deliler gibi beton almıştık. Onlar gitti. Ee, onun dışında totem farmı yaptık. Totem farmı gitti. Ama nasıl gitti? Her şey hala var. Sadece deneme sürümünde kaldı bunlar. Yani bütün dünya aynı şeyde var.
Ama sıkıntı deneme sürümünde. Yani adamlar şimdi bir sürüm sonra şey derlerse deneme sürümünde biz vazgeçtik. Biz artık bu dünyaları desteklemek istemiyoruz yani. Baktık Minecraft'ı oynayan adamları, adamın bilgisayarı Minecraft'ı zaten zar zor açıyor. E biz şimdi yeni güncelleme yapıyoruz. E adamın Minecraft'ı hiç hiç açılmayacak falan diyecek. E, olabilir. Optimizasyon beceremedik der, çeker. Ben bunun üzerine koyarsam şimdi ondan sonra kafam orada karışmaya başladı. Ben şimdi devam etmeli miyim bir on sekizde yanlışlıkla main save'imin üzerine açtığıma? Yoksa ne yani? Çünkü bir on yedi geldiği zaman olay bambaşkaydı. Tamam, o direkt geçtik de bu ara sürüm. Ara sürümler çok sıkıntı oluyor. Hani şu ana kadar çok fazla değişiklik yaptılar. Normal şey değil yani bu. Normal bir geçiş aşaması değil. Ee, şöyle diyeyim size. Ee, durun arkadaşlar, açayım mesela. Onların hepsini göstereceğim bir yandan da size. Ne olduğunu algılayacaksınız. Bu benim ee, şey bu, bu bir on yedi, bir on yedi sürümünde. Bu da Hardcore Dünya bir on sekiz. Bu bir on yedi ben bu kaydı aldığım zaman şey diye düşündüm. Dedim ki e, tamam e, bunun kaydını aldım. Bu işte eski sürümmüş. Ya eski zamanlar bak yirmi Eylül'müş. Burada yazıyor zaten yirmi Eylül şeyi diye. E, buna girdim denedim. Bunlar zaten benim ta iki bin on dokuzdaki haritam. E, bu zaten görüyorsunuz bir on beş iki. Ne zaman iki bin yirmi bir, iki bin bir, iki bin yirmi bir bunlara girmiştim. Ama işte on Ocak iki bin yirmide almışım daha. Bak on altı Şubat iki bin yirmi hali bu da. iki bin on dokuzdan oynadığım çoğunlukla iki bin yirminin başlarında bıraktığım hardcore haritam. Ya bunlar zaten girilmedi. Bu geri, bir de bu var şu an mevcut olarak. Sadece birkaç deneme yaptım. Ee, olacak mı, ne olacak, ne bekliyoruz hiçbir fikrim yok yani o konusunda. Yani şöyle baktığınız zaman her şey var. Her şey mevcut ama bir sonraki sürüm bozabilir her şeyi. Çünkü şey yapmışlardı. En son bir on yediyi çıkardıkları zaman snapshotları almışlardı. Snapshotlar böyle bayağı bir e, üç yüz yirmiye kadar dünya limiti varken var, e, bulunuyordu. Bir sürümde tak dediler biz hepsini kaldırıyoruz. Hani öyle de olabilir. Hani şey diyorsunuz evet devam et ama riskli abi. Hani ben şimdi burada neler neler yapsam hiçbir şey doğru düzgün olmayacak, anladın mı? Yani bak ben buradan gideceğim mesela. Ee, yani koskocaman bir yapı yapacağım. O tekrardan bozulacak. Falan filan. Çünkü ben şey denedim. bir on sekiz bu dünyayı yedekledim. bir on yediye çevirmeye çalıştım. Tek sıkıntısı şu. Ee, tek sıkıntısı dedim. Tek sıkıntı büyük bir sıkıntı. Direkt dünyayı siliyor. Yani bir on yediden kalan bütün her şeyi siliyor. O mevcut alandaki hiçbir şey hayatta kalmıyor. Öyle boktan bir durum abi. Şimdi ben uçacağım kendi mekanıma, göstereceğim. Hani neleri kaybettiğimizi göstereceğim. Ona göre e, on iki on beş gün önceki kayda dönmek ister misiniz? Ne yaparız, ne ederiz? Hiçbir şey bilmiyorum chat. O yüzden de size birazcık danışacağım bu konuları. Sıkıntılı.
bir on yediye kopyala yapıştır. Abi öyle programlar falan bilmiyorum ki ben. Yani hiçbir fikrim yok. Şimdi level gidecek mi? Abi level gitmeyecek ama şu Axolot gidecek bak. yirmi Eylül e, save'i yirmi, tam yirmi Eylül'de değil yani. E, birkaç bundan farklı bir tane daha save var. O save okey, bir tane daha almışım. Level var ama şey yok. Şu, şu çok ara zamanlardaydı. Şu yok. E, bu direkt bu evi bayağı uğraştım ben. Hani yapı falan çok severek yaptım. Bu yok bir de. Böyle baktığın zaman. Bir de başka bir şey daha vardı. O da az önce geldiğimiz yer. Az önce geldiğimiz farm gitti tamamen. Hmm, ama bir şey değerlendirmesi yaptığınızda, böyle bir hasar değerlendirmesi yaptığınızda sizce arkadaşlar bu, bu evi feda etmek istiyor musunuz? Bu, bu, bu evi feda etmek istiyor musunuz? Garanti alalım mı? Ee, çok eksik yok ama işte <laughs> altı yedi saat gitti. Ben devam edersem, üzerine bir şey yaparsam dünya bak öyle kritik bir yerde. Yani bunu da kopyalayamayacağım yani. Akselotları da kopyalayamayacağım. Akselotlar da tam bok yolunda. Aynen öyle. Biri, bazı kişiler diyor ki baştan başla. Aynen kanka, aynen baştan başlayacağım. Aynen. Sadece şeydi böyle yani benim kafam çok insan ilişkilere basmaz. Ben biraz aptalım demenin şey böyle kısası. Baştan başla. Birazcık daha. Oylama yapalım abi. Tamam o zaman oylamayı açıyorum. Hızlı bir oylama. Ne yapalım bu durum için? Yapalım. Yanlış yazmışım. Tamam. Ee, bir on sekiz deneme sürümünden deva-, e, e, sürümü devam yazayım. Uzun yazdırtmıyormuş, onu fark ettim. bir on yedi e, sürümünden yirmi gün, bir dakika lan nasıl yazacağım ki bunu, sığmaz ki buraya. E, yirmi gün öncesinden devam. Yani tam bir dakikalık böyle bir şey açabilirim herhalde. Yani Topic T, e, Topic T R X aramıza katılmış. Onun dışında Ayberk G K L K dördüncü ayında dördüncü ay olmuş, dört ay olmuş demiş. Teşekkür ederim. Atomins altıncı ayında. Swarty Born Prime'ı kullanmış. Faxo Adal dördüncü ayında. Berkovant beşinci ayında. Ee, neler demiş Berkovant? Ben bir aralar yokum demiştim zaten. Sonra hop geliyorum demiş. Arada uğrama niye? Yani hoş, unutmayalım da seni Berkovant, seviyoruz seni. Onun dışında X-Frenzy sıfır altı dördüncü ayında. Old King Hasan Y T. Sen adam bazı videoları tekrar tekrar izliyorum, seni seviyorum. E, şu çekilişte bir çıkmadı demiş. Abi daha onuna kadar erteledik onu belli sebeplerden. Dün açıkladım hepsini. Onun dışında kendisi dördüncü ayında Ben, e, Berenmen aramıza katılmış. Teşekkür ederim. Üçüncü ayında tekrardan. Orhun on ikinci ayında koskoca bir yılı bizimle bitirmiş. Jüpiter altıncı ayında. Tortoise Taken ikinci ayında. Aybo altıncı ayında. Poşet altıncı ayındaydı. Teşekkür ederim. Eren aramıza katılmış. Teşekkürler.
O zaman yirmi gün önceden devam mı diyorsunuz arkadaşlar? yirmi gün önceden devamsa vay vay vay. Bu arada fake bitler banlanıyor arkadaşlar. Çok şey yapmayın. İnsanları da böyle hype'lamayın. Onun dışında Just Touch. Abi seni ilkokuldan beri izliyorum. Yakında abone olacağım demiş. Teşekkür ederim abi. Hoş geldin. Ee, o zaman öyle diyorsunuz. Kaybedeceğimiz şeyleri tekrardan... Oğlum ben hala bir on sekizden devam etmek istiyorum. Garip bir şekilde. Anlamıyorum. Yani bir on sekiz böyle çok arada. Çünkü tamamen çok şey gidecek oğlum. Çok şey gidecek. Şu aksolotlar tamam okey de ben öbür farmı yapana kadar kafayı yemiştim. Kafayı yemiştim. Yani öyle böyle değil. Değil mi? Neyse o zaman yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi tekrardan save'lerden birini yükleyebilmek olacak. Hadi bakalım yükleyelim o zaman. Ha, direkt sürüm değiştirmem lazım oyun içinde. Bir yandan tekrardan şey yapayım. Minecraft açayım. Ee, bir on yedi sürümünü açayım. İki tane Minecraft aynı anda çalıştırmaya çalışacağım. Çünkü sürümlerden ikisi farklı. Umarım bilgisayarım da çökmez o sırada. Ah. Mojang'e güven olmak. Mojang'e güvenirdim her seferinde. Her şeyde çok güvenirdim adamlara. Ee, ama bu, bu süreçte güvenmiyorum.